Günaydın, iyi sabahlar. T R T Haber ve T R T Radyo Haber'den karşınızdayız. yirmi Temmuz iki bin yirmi iki Çarşamba bugün. Saatler yediyi gösteriyor. Dün bugün de yaklaşık iki buçuk saat boyunca yine birlikteyiz. Ülkemizden ve dünyadan öne çıkan başlıkları aktaracağız. İlk iki bölümde bir Dünya Medya köşesinde gazetelerin ilk sayfalarına, manşetlere göz atacağız. Yeni güne yine birlikte başlayacağız. Programa hoş geldiniz. Evet, bir Dünya Medya köşesiyle hemen başlayalım. Dün bugüne ve ilk sayfalara bakalım. Akşam gazetesi ilk gazetemiz. Hemen manşetle başlayalım. Suriye'den terörü söküp atacağız. Cumhurbaşkanı Erdoğan Türkiye'nin teröre karşı tutumunu Tahran'daki üçlü zirve, Türkiye, İran ve Rusya liderleri üçlü zirve toplantısında bir araya geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan Tahran'daki zirvede bir kez daha terörle mücadelede kararlılık vurgusu yaptı. Milli güvenliğimize kasteden şer odaklarını Suriye'den söküp atmakta kararlıyız dedi. Terör hepimizin ortak meselesidir diyen Erdoğan'ın gündeminde Türkiye'de misafir edilen Suriyeli sığınmacıların durumu da vardı. Rusya ve İran liderleri de önemli mesajlar verdi. Akşam gazetesinde manşeti paylaşan bir başka haber: suikastın faili C H P. Özgecan Meydanı'ndaki asırlık ağacı katledenler C H P'li yöneticiler çıktı. Evet, Ankara'da bir doktor hamile hastaya müdahale için evinden özel aracıyla hastaneye gitti. Yolda hız sınırını aştığı için trafik cezası uygulandı. Mahkemeye başvuran doktorun itirazı reddedildi. Ancak son sözü Yargıtay söyledi ve cezayı iptal etti. Sabah gazetesine ilk sayfaya bakalım hemen. yirmi Temmuz Çarşamba gününde manşetle başlayalım Sabah gazetesinde. Manşetteki haber: şer odaklarını Suriye'den atacağız. Cumhurbaşkanı Erdoğan Tahran'daki kritik üçlü Avrupa'da da koronavirüs vakaları artıyor. En son Almanya artan vakalar nedeniyle yeni tedbirler almaya hazırlanıyor. Peki Türkiye'de de yeni tedbirler gündemde mi, merak edilen bir soru. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca son vaka tablosunun hastane yükünde artışa neden olmadığına dikkati çekti. Yeniden kapatma ve benzeri durumlar olmayacak. Aşımız var, ilacımız var, tedbirlere devam dedi. Gazetelere devam edeceğiz. İstanbul'dan yol ve hava durumu var şimdi sırada. T R T Haber muhabiri Muhammed Emin Şahin karşımızda İstanbul'dan e, bugünkü bu saat itibariyle yol durumunu ve hava durumunu aktaracak. Kolaylıklar Muhammed, neler aktaracaksın sabah? Muhammed Emin Şahin'e teşekkür ediyoruz. İstanbul'dan yol ve hava durumuyla karşımızdaydı. Biz de bir Dünya Medya köşesindeydik. En son bir gazetemiz daha var. Ona da bakacağız. Posta gazetesindeyiz. Posta gazetesinin ilk sayfasında hangi başlıklar var hemen bakalım. Ee, Özgecan'ın ağacını başkan kurutmuş ee, bir haber yine gazetede. Evet, böylece bir Dünya Medya köşesinin ilk kısmını bitirdik. Devam ediyor dün bugün.
Avrupa'yı kasıp kavuran sıcak hava dalgası Türkiye'de de olur mu? Önümüzdeki hafta sonuna doğru sıcaklıkların beş ila on derece artması bekleniyor. Yani Marmara'da hava sıcaklıkları otuz beşe, Ege'de ise kırk beş dereceleri görebilir. Kavurucu sıcaklar yoldayken uzmanların da uyarıları var. İstanbul Silivri'de kontrolden çıkan bir otomobil aynı yönde giden bir araca çarparak devrildi. Kazada on yedi yaşındaki bir genç hayatını kaybetti. Bir kişi ağır yaralandı. Kocaeli'de de sürücüsünün direksiyon kontrolünü kaybettiği otomobil ağaca çarptı, sürücü yaralandı. yirmi Temmuz Kıbrıs Türklerinin yeniden doğuşu olarak tarihe geçti. Rumların adada Türklere karşı uyguladığı baskı ve zulme son vermek amacıyla da kırk sekiz yıl önce bugün Kıbrıs Barış Harekatı düzenlendi. yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dörtte başlatılan harekat sürecine nasıl gelindi? Bu sorunun yanıtı Günay Duruel ve Sefa Karahasan'ın hazırladığı dosya haberimizde izleyeceğiz. Kısa bir ara, saat başı buradayız. Yeniden merhaba. Dün bugün devam ediyor. İkinci bölümle karşınızdayız. yirmi Temmuz iki bin yirmi iki Çarşamba bugün. Saatler sekiz oldu. Programımız yine bu bölümde de dop dolu. Hem ülkemizden hem dünyadan gelişmeleri aktaracağız ve Bir Dünya Medya Köşesi'nin ikinci kısmında da gazetelere bakacağız. Hoş geldiniz efendim dün bugüne bir kez daha. Evet, gazetelerin ikinci kısmında ilk gazetemiz Milliyet olacak ve ilk sayfada manşetle başlayacağız. Milliyet gazetesinde E Y T'ler için formül masada, e, gazetede ilk sayfada yer bulan bir haber. Hükümet ve Rusya liderleri üçlü zirve toplantısında bir araya geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan Tahran'daki zirvede bir kez daha terörle mücadelede kararlılık vurgusu yaptı. Milli güvenliğimize kasteden şer odaklarını Suriye'den söküp atmakta kararlıyız dedi. Terör hepimizin ortak meselesidir diyen Erdoğan'ın gündeminde Türkiye'de misafir edilen Suriyeli sığınmacıların durumu da vardı. Rusya ve İran liderleri de önemli mesajlar verdi. Resmi ziyaret için gittiği İran'da Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le bir araya geldi. Söylediğimiz gibi iki lider baş başa görüşme öncesi kameraların karşısına geçti. Erdoğan son İstanbul görüşmelerinde Rus heyetinin yaklaşımı çok olumluydu. Buradan alacağımız netice tüm dünyayı olumlu etkileyecektir dedi. Putin de tahıl ihracatına yönelik çabalarından dolayı Cumhurbaşkanı Erdoğan'a teşekkür etti. Çalışma hayatına ilişkin düzenlemeler tek tek hayata geçiyor. Şimdi sırada emeklilikte yaşa takılanların durumu var. E Y T ile ilgili yol haritası hazır. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı bir çalışma grubu oluşturdu. Çözüm için en uygun formül aranıyor. Hedef yıl sonuna kadar bu formüllerden birini hayata geçirmek. Evet, böylece gazetelere, ilk sayfalara, manşetlere göz attık. Bir Dünya Medya köşesini bitirdik. Programımız devam ediyor.
Tamamı ithal edilen sitrik asit artık Türkiye'de üretiliyor. Adana'da mısır nişastasından elde edilen sitrik asit doksan ülkeye ihracat yapılıyor. Sanayi ve Teknoloji Bakanı Mustafa Varank'la Tarım ve Orman Bakanı Vahit Kirişçi üretimin yapıldığı Teskim Tarımsal Kimya Fabrikası'nı ziyaret etti. Sayın seyirciler, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde yirmi Temmuz Barış ve Özgürlük DÜN BUGÜN devam ediyor. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden görüntüleri ekrana getirdik. Eren Abluka yirmi iki operasyon bölgesinde E Y P'nin infilak etmesi sonucu şehit olan jandarma uzman çavuş Mustafa Bozkurt memleketi Kayseri'de son yolculuğuna uğurlandı değerli izleyenler. Yurt içinde bölücü terör örgütüne yönelik Eren Abluka operasyonlarının yirmi ikincisi Van kırsalında başlatıldı. Irak'ın kuzeyinde düzenlenen operasyonlarda da yedi terörist etkisiz hale getirildi. Suriye'nin kuzeyinde ise Mehmetçik P K K Y P G'li beş teröristi etkisiz hale getirdi. Terör örgütünden kaçan üç terörist de güvenlik güçlerine teslim oldu. Türkiye yirmi Temmuz bin dokuz yüz yetmiş dörtte başlattığı Barış Harekatı'yla adada Yunanistan ilhakını önledi. Kıbrıs Türk halkının varlığını güvence altına aldı. yirmi Temmuz öncesinde de sonrasında da Türkiye Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni, Kıbrıs Türk'ünü yalnız bırakmadı. Sefa Karahasan'ın Türkiye'nin daima Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin yanında olduğuna ilişkin hazırladığı dosya haberimizde şimdi sıra. İzleyeceğiz. Kısa bir ara, saat başında buradayız. Yeniden merhaba. Dün bugün devam ediyor. T R T Haber ve T R T Radyo Haber'den iyi sabahlar. yirmi Temmuz iki bin yirmi iki Çarşamba bugün. Saatler dokuz oldu ve üçüncü bölümdeyiz. Tekrar hoş geldiniz programa. Türkiye, İran ve Rusya liderleri üçlü zirve toplantısında bir araya geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan Tahran'daki zirvede bir kez daha terörle mücadelede kararlılık vurgusu yaptı. Milli güvenliğimize kasteden şer odaklarını Suriye'den söküp atmakta kararlıyız dedi. Terör hepimizin ortak meselesidir diyen Erdoğan'ın gündeminde Türkiye'de misafir edilen Suriyeli sığınmacıların durumu da vardı. Rusya ve İran liderleri de önemli mesajlar verdi. Avrupa Birliği mevcut terör listesini altı aylığına uzattı. iki bin yirmi yılında yayımlanan listede on üç kişiyle P K K ve D H K P C gibi yirmi bir terör örgütü bulunuyor. Koronavirüs başlığıyla devam edelim. Dün bugüne tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de koronavirüs vaka sayıları yeniden artışa geçti. Vaka sayısındaki yükseliş şimdilik yoğun bakımlara yatışı artırmadı. Uzmanlar hastalığın hafif atlatılması için hala en önemli tedbirin aşı olduğunu hatırlatıyor. Özellikle risk grubundakilerin hatırlatma dozunu yaptırmaları gerekiyor.
Cumhurbaşkanı Erdoğan resmi ziyaret için gittiği İran'da Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'le bir araya geldi. İki lider baş başa görüşme öncesi kameraların karşısına geçti. Erdoğan son İstanbul görüşmelerinde Rus heyetinin yaklaşımı çok olumluydu. Buradan alacağımız netice tüm dünyayı olumlu etkileyecektir dedi. Putin de tahıl ihracatına yönelik çabalarından dolayı Cumhurbaşkanı Erdoğan'a teşekkür etti. Pakistan'da meydana gelen tekne kazasında dört kişinin daha cansız bedenine ulaşıldı. Can kaybı yirmi üçe yükseldi. Endonezya'da da tekne alabora oldu. Kayıp on üç kişi aranıyor. doksan altı yaşındayken İtalya'nın en yaşlı mezunu unvanını alan Giuseppe Paterno bu yıl yüksek lisans eğitimini de tamamladı. Böylece doksan sekiz yaşında bir kez daha aynı unvanın sahibi oldu. Ve bugünlük son haberimizdi. İstanbul'da Bahar Güven bizi bekliyor. Ekonomi yedi yirmi dört'le saniyeler sonra karşımızda olacak. Şimdi de bize başlıkları aktaracak. Günaydın Bahar.
Oya günaydın. Yoğun bir ekonomi gündemiyle birazdan karşınızda olacağız. Bu hafta piyasaların gözü hem içeride hem de dışarıda merkez bankalarının kararlarında olacak. Yarın Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faiz kararını iç piyasalarda yakından takip edeceğiz. Beklentiler yüzde on dört seviyesinde sabit kalması yönünde olacak. Şimdi yarının bir diğer kritik verisi ise Avrupa Merkez Bankası'ndan gelecek. Bankanın on bir yıl sonra ilk kez faiz artışına gitmesi bekleniyor. Önümüzdeki hafta ise yirmi yedi Temmuz'da Amerikan Merkez Bankası Fed'in faiz kararı var. Yani küresel piyasaların risk algılarını yönetmeye çalıştığı, yön arayışında olduğu bir gün, yeni bir hafta bizi bekliyor olacak. İşte tüm bu başlıkları konuşacağız, yansımalarını değerlendireceğiz. Günün rakamları ve elbette daha fazlası olacak. Uzman konuğumuzla az sonra karşınızda olacağız.
Evet, sana ve değerli konuğuna iyi yayınlar diyelim ve biz de dün bugünü bugünlük noktalayalım değerli izleyenler. Bugün de e, bizle birlikte olduğunuz tüm ekip arkadaşlarım adına teşekkür ediyorum. Yarın sabah saatler yediyi gösterdiğinde biz yeniden dün bugün de yeni güne birlikte başlamak için sizi bekliyor olacağız. Güzel, sağlıklı bir gün geçirmeniz dileğiyle efendim. Hoşçakalın.